Arkadaşlar selamlar. Trigonometrik fonksiyonlar ve özdeşlikler konusunun ilk testine hep beraber başlayalım. İlk soruda tanjant x bölü sekant x eksi kosinüs x ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Haydi başlayalım. Tanjant x demek aslında sinüs x bölü kosinüs x demekti. Peki bölü dedik. Payda da ne var arkadaşlar? Sekant x. Sekant x ne demekti? O da 1 bölü kosinüs x demekti. Eksi yan tarafta baktım ne var? Kosinüs x var. Yalnız bu kosinüs x'in şu an paydasında 1 var. Ancak bu fark işlemini yapabilmemiz için bizim burada payda eşitlememiz lazım. Yani burayı kosinüs x ile yine genişletmemiz lazım. O halde ifade neye eşit olacaktır bakalım. Bir kere pay kısmındaki sin x bölü cos x'i yazdık arkadaşlar. İkinci ifadeyi de ters çevirip çarpacağız. Tabii ki pay kısmında ne geliyor bakın burada? Burada 1 eksi cos kare x geliyor, doğru mu? 1 eksi cos kare x payda kısmına geldi ve pay kısmına da paydanın paydası yani kosinüs x gelmiş oldu. Buraya da kosinüs x geldi. Şimdi devam edelim. Bir kere kosinüs x'ler sadeleşti mi? Evet. Peki arkadaşlar biz ne biliyorduk? Sin kare x ile cos kare x'in toplamı daima 1'e eşitti. Dolayısıyla sin kare x'i yalnız bırakırsak bu aslında 1 eksi cos kare x'e eşitti. O halde buradaki 1 eksi cos kare x yerine ne yazabiliriz? Sin kare x yazabiliriz. Dolayısıyla cevabımız sinüs x bölü sin kare x'e eşit oldu. Birer tane sinüs sadeleşirse bu da 1 bölü sinüs x'e yani kosekant x'e eşit olmuş oldu diyoruz. Böylece cevabımız Ceyhan seçeneği diyerek geçiyoruz ikinci soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik ikinci soruya. 8 artı cos kare x bölü 3 eksi sinüs x eksi 3 ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu fark işlemini yapabilmemiz için ilk olarak ne yapmamız lazım? Payda eşitlememiz lazım. Bakın buradaki 3'ün paydasında şu an 1 var. O halde burayı 3 eksi sinüs x ile genişletiyorum. Tabii ki bir de burada pay kısmında kosinüs kare x var. Bu kosinüs kareyi de yine sinüs fonksiyonu cinsinden yazalım arkadaşlar. Bunun için hatırlatmamızı yapalım. Sin kare x ile kos kare x'in toplamı 1'e eşitti. Dolayısıyla kos kare x yerine biz istersek 1 eksi sin kare x yazabilirdik. O halde ifadeyi düzenleyelim. 8 artı kos kare geldi. Kos kare ne demek arkadaşlar? 1 eksi sin kare x demek. Evet, devam edelim. Sonra Eksi 3 ile 3 eksi sinüs x'in çarpımı. O halde başlayalım. Eksi 3 çarpı 3 yani eksi 9. Eksi 3 çarpı eksi sinüs x yani artı 3 tane sinüs x. Evet. Bölü payda da ne var arkadaşlar? 3 eksi sinüs x var. Düzenleyelim şu pay kısmını. Ne var burada bakın? Eksi sin kare x eksi sin kare x artı 3 sinüs x artı 3 sinüs x. Evet, ondan sonra 8 bir daha 9 eksi 9 ne oldu? Birbirlerini götürdüler. Bölü payda da ne var? Payda da 3 eksi sinüs x var. Çok güzel. Şimdi pay kısmını arkadaşlar eksi sinüs x parantezine alırsak ne kaldı? Burada bir tane sinüs x var. Burada bir tane sinüs x var. Hatta eksi sinüs x parantezini almayalım. Direkt sinüs x parantezini alalım. O da olur. Peki şöyle bir alt satıra geçelim bakın beraber. Pay kısmını sinüs x parantezine aldım. Burada kaç sinüs x var? 3 tane. 3 eksi burada da eksi sin kare x var. Sinüs x parantezinde o da sinüs x'e eşittir. Bölü dedik. Payda da ne var? Payda da 3 eksi sinüs x hala bizi bekliyor. Şimdi 3 eksi sinüs x'ler sadeleşirse cevabımız sinüs x olarak Ceyhan seçeneğinde karşımıza çıkıyor diyoruz ve geçiyoruz 3. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 3. soruya. 1 eksi kot kare x artı kosekant kare x ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Haydi başlayalım. 1 eksi kotanjant demek kosinüs bölü sinüs demek miydi? Evet. O halde kotanjant kare x demek de kos kare x bölü sin kare x demektir. Artı kosekant kare x diyor. Kosekant ne demekti arkadaşlar? O da 1 bölü sinüs demekti. Dolayısıyla kosekant kare x de 1 bölü sinüs kare x demektir. O halde şimdi bakın bu toplama işlemini yapabilmek için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Ne yapmamız lazım? Buradaki 1 yerine de yine, hatta o 1 aslında şu an durabilir. Bakın bu işlemi bir beraber yapalım arkadaşlar. 1 eksi burada ortak payda sin kare x zaten. Sin kare x paydasında pay kısmında ne geldi? 1 eksi cos kare x geldi. Doğru mu? Evet. Şöyle düzenleyelim. 1 artı diyelim şuraya. 1 artı 1 eksi cos kare x var bakın. 1 burada var. Eksi cos kare x de burada var. Peki 1 eksi cos kare x demek 1 eksi cos kare x demek aslında sin kare x demek değil miydi? Evet. O halde bu da 1 artı sin kare x bölü sin kare x'e dönüştü. Sin kare x'ler sadeleşti. Dolayısıyla cevabımız 1 artı 1'den 2 olarak Ceyhan seçeneğinde karşımıza çıkmış oldu diyoruz ve geçiyoruz 4. soruya.
Arkadaşlar selamlar, geldik 4. soruya. Sinüs x ile kosinüs x'in toplamı 1 bölü 3 ise çarpımı kaçtır diye bize sorulmuş. Haydi başlayalım. Arkadaşlar bunları çarpım durumunda görebilmek için şu ifadede iki tarafında parantez karesini alıyoruz ve başlıyoruz. Sol tarafta birincinin karesi yani sin kare x artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci ifadeler artı ikinci ifadenin karesi yani cos kare x. Ne eşit oldu peki? Sağ tarafta 1 bölü 3'ün karesinden 1 bölü 9 eşit oldu. Bakınız sin kare x ile cos kare x'in toplamı daima 1 değil miydi? Evet. O halde 1 artı 2 çarpı sin x çarpı cos x eşittir 1 bölü 9 eşitliğinde eşitliğin iki tarafından da 1 çıkartacak olursak 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x eşittir eksi 8 bölü 9 oldu. Şimdi de 2'ye bölelim iki tarafı arkadaşlar. Sinüs x çarpı kosinüs x eksi 4 bölü 9 olarak Edirne seçeneğinde karşımıza çıkmış oldu diyoruz. Ve geçiyoruz 5. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 5. soruya. 3 sin kare x artı 2 cos kare x eksi 2 bölü 5 cos kare x artı sin kare x eksi 5 ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bir kere hatırlatmamızı yapalım arkadaşlar. Sin kare x ile cos kare x'in toplamı daima neye eşitti? Daima 1'e eşitti. O halde haydi gelin buradaki tam sayılar yerine sin kare x artı cos kare x cinsinden eşitini yazalım. Buyurun başlayalım. Burada ne var bakın? 3 tane sin kare x. 3 tane sin kare x artı 2 tane cos kare x. Eksi 2. Bakın sin kare x artı cos kare x 1'e eşitse bunun iki katı yani 2 sin kare x artı 2 cos kare x de 2 eşittir. Yani 2 yerine ben 2 sin kare x artı 2 cos kare x yazıyorum. O halde burası neye döndü? Eksi 2 sin kare x eksi 2 cos kare x'e döndü. Peki bölü dedik, geldik paydaya. Ne var burada? 5 tane cos kare x artı sin kare x. Yine aynı mantıkla eksi 5 yerine ben eksi 5 tane sin kare x eksi 5 tane cos kare x yazıyorum. Bu da zaten eksi 5 demek oluyor. Şimdi düzenleyelim arkadaşlar. Bakın pay kısmında 2 cos kare x'ler güle güle. 3 sin kare x'ten 2 sin kare x çıkartılırsa pay kısmında sin kare x kaldı gördük. Paydaya geldik. 5 cos kare x ile eksi 5 cos kare x gitti. Sin kare x eksi 5 tane sin kare x. Burada ne var arkadaşlar? Eksi 4 tane sin kare x var. Sin kare x'ler de sadeleşirse cevabımız eksi 1 bölü 4 olarak Adana seçeneğinde karşımıza çıkmış oluyor ve biz de geçiyoruz 6. soruya.
Arkadaşlar selamlar, geldik 6. soruya. Kotanjant x bölü kosekant x eksi 1 eksi 1 bölü sekant x çarpı sinüs x artı 1 ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Haydi başlayalım. Arkadaşlar kotanjant x demek ne demek? Kosinüs x bölü sinüs x demek. Peki bölü dedik. Burada ne var? Kosekant x. Kosekant x yani 1 bölü sinüs x. Eksi yanında ne var? 1 var. Peki sonra eksi diyeceğiz. 1 bölü sekant x. Sekant x nedir? O da 1 bölü kosinüs x'tir. Çarpı yanında da sinüs x artı 1 var. Haydi bakalım düzenlemelere devam. Burada bir kere kosinüs x bölü sinüs x hala duruyor. Bakın bu aranılan ifade olsun. Aradığımız şey cevap. Aranan eşittir. Cos x bölü sin x hala dursun arkadaşlar. Bizi biraz daha bir beklesin. Bölü dedik, burada 1 bölü sinüs x eksi 1 var. Bu birim paydası şu an 1. Bunu sinüs x ile genişletirsek arkadaşlar ne eşit olacaktır paydada yazan ifade? 1 eksi sinüs x bölü sinüs x'e eşit olacaktır. Evet. Eksi dedik, yan tarafta ne var bakın? 1 bölü 1 bölü kosinüs x. Yani bu kosinüs x paydanın da paydasında olduğu için pay kısmına taşınacaktır. O halde kosinüs x pay kısmında, paydada ne kaldı? 1 artı sinüs x kaldı. Süper. Şimdi devam edelim bakalım. Bakalım var mı kaçırdığımız bir yer şu ana kadar? Şu ana kadar kaçırdığımız bir nokta yok. O halde arkadaşlar işlemlere devam edelim. Bir kere şuradaki sinüs x'ler sadeleşti. Ne kaldı burada bakın? Kosinüs x bölü 1 eksi sinüs x geldi. Eksi yan tarafta ne var arkadaşlar? Orada da kosinüs x bölü 1 artı sinüs x var. Şimdi paydalar birbirlerinden farklı. O halde bu fark işlemini yapabilmek için payda eşitlememiz lazım. Ama ilk olarak şu pay kısmını bir kosinüs parantezinde yazarsak belki daha rahat da edebiliriz arkadaşlar. Şöyle ki kosinüs x parantezinde ne var bakın burada? 1 bölü 1 eksi sinüs x eksi 1 bölü 1 artı sinüs x. Haydi başlayalım. Haydi başlayalım. 1 eksi sinüs x'i burayı ben 1 artı sinüs x ile ve burayı da 1 eksi sinüs x ile genişleteceğim. 1 eksi sinüs x ile genişleteceğim. Buyurun. Kosinüs x parantezinde gerçekleşiyor bütün işlemler. Burada ne geldi bakın? 1 artı sinüs x eksi 1 eksi 1 artı sinüs x bölü paydada ne var? 1 eksi sinüs x ile 1 artı sinüs x'in çarpımı. 2 kare farkından 1 eksi sin kare x oldu. 1 eksi sin kare x oldu.
Evet, devam edelim. Son aşamalardayız artık. Aranan ifade eşittir kosinüs x çarpı. Pay kısmına bakıyorum. Birler gitti mi güle güle. O halde sinüs x artı sinüs x'ten ne geldi? 2 tane sinüs x geldi. Payda da ne var? 1 eksi sin kare x. 1 eksi sin kare x de ne demektir arkadaşlar? Kos kare x demektir. Kos kare x demektir. O halde bakın şurada birer tane de kosinüs ifadesi sadeleşirse 2 tane sinüs x bölü kosinüs x geldi. Sinüs x bölü kosinüs x'in tanjant x demek olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla cevabımız 2 tanjant x olarak Ceyhan seçeneğinde karşımıza çıkmış oluyor diyoruz. Ve biz de geçiyoruz 7. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 7. soruya. X kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri sinüs alfa ve kosinüs alfa olduğuna göre b kare sayısının c türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Haydi başlayalım. Çok tatlı bir soru arkadaşlar var karşımızda. Bir kere burada kökler sinüs alfa ve kosinüs alfa ise o halde bu köklerin toplamı yani sin alfa artı kos alfa ne eşittir arkadaşlar? Eksi b bölü 1'den eksi b'ye eşittir. Peki bu arada köklerin çarpımı yani sin alfa çarpı kos alfa. Sin alfa çarpı kos alfa ne eşittir? Bu da buyurun sabit bölü baş katsayıdan c bölü 1'den c'ye eşittir. Peki b ile c arasındaki ilişkiyi görmemiz lazım. O halde bu sin alfalardan ve kos alfalardan kurtulmamız lazım. Bir soruda daha yapmıştık hatırlarsak arkadaşlar. Şu sin alfa artı kos alfa ifadesinde eşitliğin iki tarafında karesini alarak işimize başlayalım. Haydi buyurun. Sin alfa artı kos alfanın parantez karesi yani sin kare alfa artı 2 çarpı sin alfa çarpı kos alfa artı kos kare alfa eşittir. Karşı tarafta eksi b'nin karesinden ne geldi? B kare geldi. Sin kare alfa ile kos kare alfanın toplamı daima ne eşittir? 1'e eşittir. 1 artı 2 çarpı sin alfa çarpı kos alfa. Sin alfa çarpı kos alfa ne olarak verilmişti? O da c olarak verilmişti. O halde 1 artı 2c eşittir b kare olarak bulduk. Dolayısıyla b kare sayısının c türünden eşiti 2c artı 1 olarak Ceyhan seçeneğinde karşımıza çıkmış oldu diyoruz. Ve geçiyoruz 8. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 8. soruya. Sin kare 1 derece artı sin kare 2 derece artı sin kare 3 derece artı nereye kadar gidiyorsun yahu? Sin kare 89 derece artı sin kare 90 derece. Bu toplamın değeri kaçtır diye sormuş. Haydi başlayalım. Bunu yaparken arkadaşlar tabi hatırlamamız gereken ifade nedir? Birbirini 90 dereceye tamamlayan iki açı ölçüsünden birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşitti. Yani alfa ile beta eğer ki 90 dereceye tamamlıyorlarsa birbirlerini, o halde sinüs alfa kosinüs beta'ya ve sinüs beta da kosinüs alfaya eşitti. Süper.
Dolayısıyla arkadaşlar bakınız. Buradaki sin kare 89 derece yerine sinüs 89 kosinüs cinsinden yazılırsa sinüs 89 derece kosinüs 1 dereceye eşit midir? Evet. O halde sin kare 89 derece neye eşittir? O da kos kare 1 dereceye eşittir. Neden bunu böyle yazma gereği duydum? Çünkü bakın burada sin kare 1 derecede var. Sin kare 1 derece ile kos kare 1 derece toplam durumunda gelirse biz ne biliyorduk hatırlayın? Sin kare x ile kos kare x'in toplamı daima ve daima 1'e eşitti. Daha sonra aynı şekilde sin kare 2 derece ile kos kare 2 derece yani sin kare 88 derecede toplanırsa yine oradan da 1 gelecektir. Sin kare 3 derece ile dolayısıyla sin kare 87 derece toplanınca da yine cevap 1 gelecektir. Yani burada bir sürü 1 geliyor. Peki burada ne var arkadaşlar? Sin kare 90 derece. Sinüs 90 ne eşit arkadaşlar? 90 derecenin sinüsü buyurun. 90 derecenin sinüsü o da 1 eşitti. O halde bu zaten 1. Haydi beraber başlayalım şimdi. Evet. Sin kare 1 derece ile sin kare 89 derece. Bunun toplamı neydi? 1'di. Peki. Sin kare 2 derece ile sin kare 88 derece. Bunun toplamı da 1. Peki. Sin kare 3 derece ile sin kare 87 derece. Bunun toplamı da 1. Peki bu sistem nereye kadar devam ediyor arkadaşlar? Burada sin kare 45 derecede bir duracağız. Neden sin kare 45 derecede duracağız? Çünkü en son 45 dereceye gelmeden önce bakın sin kare 44 derece ile sin kare 46 derecenin toplamı da 1 gelecek. Ama sin kare 45 dereceden sadece bir tane var. O halde bunun eşi orada yok. O halde arkadaşlar bunu bir bekleteceğiz. Bir de kim var hesaba katmadığımız? Sin kare 90 derece var. Sin kare 90 derecenin kendisi zaten 1'di. Bu arada sinüs 45'te hemen hatırlayalım. Sinüs 45 derece ne eşitti? Kök 2 bölü 2'ye. Dolayısıyla sin kare 45 derecede 1 bölü 2'ye eşittir arkadaşlar. O halde bakınız burada bir sürü artı 1 artı 1 artı 1 artı 1 geliyor. En son sin kare 45 derece 1 bölü 2, onu da hesaplamamız lazım. Bir de sin kare 90'da tek başına zaten 1 getiriyor. Peki kaç tane var burada artı 1? Bakalım hemen. Mesela sol taraflara bakalım. 1 derece, 2 derece, 3 derece derken nereye kadar gidiyor? 44 dereceye kadar gelmiş. Demek ki burada bir 44 tane 1 var. Artı 44 var. Daha sonra sin kare 90'dan da bir 1 gelecek. 45 oldu. Bir de sin kare 45 dereceden de 1 bölü 2 gelecek. Yani 44 artı 1 artı 1 bölü 2. O halde cevabımız 45 artı 1 bölü 2 yani 45,5. O da ne oldu arkadaşlar? O da 91 bölü 2 oldu payda eşitlersek. Dolayısıyla cevabımız 91 bölü 2 olarak Bursa seçeneğinde karşımıza çıkmış oluyor diyoruz. Ve biz de geçiyoruz 9. soruya.
Arkadaşlar selamlar, geldik 9. soruya. Sinüs x eksi kosinüs x kök 3 bölü 2'ye eşitse sin küp x eksi kos küp x farkı neye eşittir diye sorulmuş. Haydi başlayalım. Arkadaşlar bir kere bakın şöyle bir çarpanlar ayırma hatırlatması yapalım. A küp eksi B küp ifadesi eğer ki A eksi B parantezinde yazılmak istenirse ne eşit olacaktır? A kare artı AB artı B kare eşit olacaktır. Peki o halde sin küp x yazalım buyurun beraber. Sin küp x eksi kos küp x ifadesi sinüs x eksi kosinüs x parantezinde yazılırsa sin kare x artı sinüs x çarpı kosinüs x artı kos kare x şeklinde yazılacaktır. Buyurun bu ifadeyi bir düzenleyelim şimdi. Sinüs x eksi kosinüs x zaten bize soruda kök 3 bölü 2 olarak verilmiş. Burada da bakın sin kare x ile kos kare x'in toplamı var. O zaten 1 artı bir tek bilmediğimiz ne var burada? Sin x çarpı cos x var. Şimdi sin x çarpı cos x'e nasıl ulaşacağız? Bu yine bizim aradığımız ifade olsun arkadaşlar. A'ya eşitledik. Sin x çarpı cos x lazım. Peki ne biliyorduk biz? Şurada altta hemen bir çalışalım beraber. Sinüs x eksi kosinüs x kök 3 bölü 2 idi. Burada arkadaşlar eşitliğin iki tarafının da karesini alacak olursak parantez karesini aldık. Ne geldi bakın? Sin kare x eksi 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x artı kos kare x eşittir 3 bölü 4 oldu. Bakın sin kare x ile kos kare x'in toplamının 1 olduğunu biliyordum. O halde 1 eksi 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x eşittir 3 bölü 4 oldu. Böylece buradan sinüs x çarpı kosinüs x'in iki katı ne eşit oldu arkadaşlar? 1 bölü 4 eşit oldu ve dolayısıyla sinüs x çarpı kosinüs x'in de 1 bölü 8 olması gerektiğini bulmuş olduk. Peki sinüs x ile kosinüs x'in çarpımı 1 bölü 8'miş. O halde götürüp burada sin x çarpı cos x yerine 1 bölü 8 yazacak olursak ifade neye dönüşür? Kök 3 bölü 2 çarpı 1 artı 1 bölü 8 yani 9 bölü 8. 9 bölü 8. Bunu da çarpalım arkadaşlar. 9 kök 3 bölü 16 olarak cevabımız Bursa seçeneğinde karşımıza çıkmış oluyor diyoruz. Ve geçiyoruz 10. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 10. soruya. Cos kare pi bölü 8 ile cos kare 3 pi bölü 8 toplamının değeri kaçtır denilmiş. Haydi başlayalım. İçerideki açı ölçülerine bir bakalım arkadaşlar. Birisi pi bölü 8, birisi de 3 pi bölü 8. Aralarında nasıl bir ilişki var? Pi bölü 8 ile bakın 3 pi bölü 8'i biz toplayacak olursak 4 pi bölü 8 yani pi bölü 2 yani 90 derece yapıyor.
Peki birbirini 90 dereceye tamamlayan iki açı ölçüsünden birinin sinüsünün diğerinin kosinüsüne eşit olduğunu biliyor muyduk? Biliyorduk. O halde istersek biz kosinüs 3 pi bölü 8 yerine gidip sinüs 3 pi bölü 8, şaka yaptım, sinüs pi bölü 8 yazabiliriz. Doğru mu? Sinüs pi bölü 8 yazabiliriz. Evet. Neden? Çünkü pi bölü 8 ile 3 pi bölü 8 birbirini 90 dereceye tamamlıyorlar. O halde arkadaşlar sorumuza dönelim. Kos kare pi bölü 8, kos kare pi bölü 8 artı kos kare 3 pi bölü 8. Kosinüs 3 pi bölü 8 yerine sinüs pi bölü 8 yazarsak kos kare 3 pi bölü 8 de sin kare pi bölü 8'e eşit olacaktır diyoruz. Ve ne biliyorduk? Daima sin kare x ile kos kare x'in toplamı 1'e eşitti. O halde kos kare pi bölü 8 ile sin kare pi bölü 8'in toplamı da 1'e eşittir diyoruz. Cevabımız Bursa seçeneği diyerek 11. soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar selamlar, geldik 11. soruya. X 0 pi bölü 2 açık aralığında olmak üzere 1 artı sinüs x bölü 1 eksi sinüs x ifadesinin karekökü ile 1 eksi sinüs x bölü 1 artı sinüs x ifadesinin karekökünün toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruluyor. Haydi hep beraber başlayalım arkadaşlar. Bir kere buradaki 1 artı sinüs x, 1 artı sinüs x bölü 1 eksi sinüs x ifadesini beraber bir inceleyelim. Şimdi burayı eğer ki biz 1 artı sinüs x ile genişletecek olursak bu ifade neye eşit olacaktır bakın. Pay kısmında 1 artı sinüs x'in karesi olacaktır. Payda da ise 1 eksi sin kare x olacaktır. Peki 1 eksi sin kare x neye eşittir aslında? O da cos kare x'e eşittir. Dolayısıyla burası da 1 artı sin x'in parantez karesi bölü kosinüs x'in karesi, yani cos kare x'e. Ki bu da 1 artı sinüs x bölü kosinüs x'in parantez karesine eşit olacaktır. Haydi o halde ifadeye başlayalım arkadaşlar. Aranılan ifade dedik. Aranılan ifadeyi beraber bir düzenleyelim. Karekök içinde 1 artı sin x bölü 1 eksi sin x. Biz bunun neye eşit olduğunu söylemiştik zaten. 1 artı sin x bölü cos x'in evet, parantez karesine eşit olduğunu söylemiştik. Artı dedik, tekrardan karekök içinde bu sefer 1 eksi sinüs x bölü 1 artı sinüs x. Yani az önceki ifadenin tam çarpmaya göre tersi. Çarpma işlemine göre tersi. Dolayısıyla ne olacaktır? Kosinüs x bölü 1 artı sinüs x'in parantez karesi gelecektir. Peki şimdi bu karelerle karekökü arkadaşlar birbirleriyle hesaplaştıralım. Yani Bu ifade 1 artı sinüs x bölü kosinüs x'in karesi karekök dışına nasıl çıkacaktır? 1 artı sinüs x bölü kosinüs x'in mutlak değeri olarak çıkacaktır. Yalnız zaten biz x'in 0 pi bölü 2 aralığında olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla birinci bölgede olduğu için sinüs de kosinüs de orada pozitif değerler alıyordur. O halde bu ifade zaten pozitiftir diyoruz ve olduğu gibi çıkartabiliyoruz. Artı dedik, devam ediyoruz. Yan taraftaki ifadede karekök dışına nasıl çıktı bakın. Kosinüs x bölü 1 artı sinüs x olarak çıkmış oldu. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız lazım? Artık payda eşitlememiz lazım. Çünkü iki tane rasyonel ifadeyi toplayabilmemiz için paylarını eşitleyebilmemiz lazım. İki tane kesirli ifadeyi daha doğrusu. O halde buyurunuz. Şuraya biz 1 artı sinüs x ile burayı da kosinüs x ile bir genişletelim. 1 artı sinüs x ile 1 artı sinüs x'in çarpımı ne eşit olacaktır? 1 artı sinüs x'in parantez karesi. Yani o da nedir aslında? 1 artı 2 sinüs x artı sin kare x. Evet. Artı yan tarafta da cos x ile cos x'in çarpımı geldi. Oradan da cos kare x geldi. Bölü payda da ne var arkadaşlar? Payda da cos x çarpı 1 artı sinüs x var. Çarpmadan öyle bir bırakalım bakalım. Bakınız pay kısmındaki şu sin kare x ile cos kare x'in toplamı neye eşittir? 1'e eşittir. Burada bir 1 var, bir 1 de burada var. O halde ne oldu? Arınan ifadeyi tekrardan yazalım. Pay kısmında 2 oldu. 2 artı 2 sinüs x bölü kosinüs x. Kosinüs x çarpı 1 artı sinüs x var. Bakın pay kısmını iki parantezine alsak, pay kısmını haydi beraber iki parantezine aldık. Ne geldi? 1 artı sinüs x geldi. Bölü payda da kosinüs x çarpı 1 artı sinüs x var. 1 artı sinüs x'ler eğer ki sadeleşirse ifade 2 bölü kosinüs x'e yani 2 tane sekant x'e eşit olacaktır diyoruz. Böylece cevabımız Bursa seçeneği diyerek 12. soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar selamlar, geldik 12. soruya. 2 kosinüs x artı sinüs x bölü 7 kosinüs x artı 2 sinüs x ifadesi 2 bölü 5'e eşitmiş. Buna göre kotanjant x kaçtır diye sorulmuş. Haydi bakalım. Arkadaşlar içler dışlar çarpımına sizi davet ediyorum. O halde 5 çarpı 2 cos x yani 10 cos x artı 5 çarpı sinüs x, 5 çarpı sinüs x eşittir. 2 çarpı 7 cos x yani 14 cos x artı 2 çarpı 2 sinüs x yani 4 sinüs x. O halde bakın 4 sinüs x'i buraya, 10 cos x'i buraya gönderecek olursak ne geldi ifade? Nasıl bir şey karşımıza çıktı? Sinüs x eşittir 4 tane kosinüs x oldu. Bize de kotanjant soruluyordu.
O halde iki tarafı da arkadaşlar 4 çarpı sinüs x'e bölelim. 4 çarpı sinüs x'e bölelim şöyle. Buyurun. Evet, 4'ler gitti burada, sinüs x'ler bitti. Kosinüs x bölü sinüs x yani kotanjant x eşittir 1 bölü 4 olarak Bursa seçeneğinde karşımıza çıkmış oldu diyoruz. Bu soruyla beraber bu testimizde sonuna gelmiş oluyoruz. Diğer testlerde ve diğer konularda da görüşmek üzere. Hoşça kalın, acille kalın.